Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 videosuna bir Red Ball 4 videosuyla daha karşınızdayım. Bugün normalde Red Ball 4 çekmeyecektim. Brawl Stars çekecektim. Ama Red Ball 4 çekmemin sebebi benim daha önce hiç açamadığım bir şeyi açmamızmış. Açmamız yani bu. Bunun ismini unuttum hala. Hiç bakmıyorum çünkü. Geçen videoda demiştim, bu sefer siyah topla oynayalım demiştim. Ben kızımı tutacağım. Yarısında siyah top, yarısında o topla oynayacağız. Geçen videomuzda biliyorsunuz, hatta bütün videolarımızda hepsi full tamamıyla şeyle altın olduğu için bir sürü yer açtık. O videoları izlemediyseniz izleseniz iyi olur. Çok güzel videolardı. Karanlık fabrikayı da full altına bitirdiğimiz için bunu verdiler. İlk önce bu siyah topla oynamaya başlayalım. Ve benim internetim kapalı olmasına rağmen bunun gelmesi sinir bozucu. Bu arada dün... Yok, internetim açılmış. <laughs> Lan açayım da dur. Açayım, şimdi video yükleniyor. Arkadaşlar dün video atmamışım. Neden? Çünkü dün atacağım videoyu çekmişim, atmayı unuttum. Bugün o video şu anda yükleniyor. Şu an yükleniyor. 10 megabayt olmuş. 11 megabayt olmuş. İşte biz videomuza geçelim fazla bıdı bıdı yapmadan. Direkt oyuna başlıyorum. Burada müziği kapattım çünkü arkaya müzik koyacağım ben. Evet, hikayeyle başladı. Bu sefer de bizim aya gitti. Aya çarptı. Ayı kare yaptı. <laughs> Tamam, başladık. Oh. Bu arada videoya başlamadan önce en son yendiğimiz boss'u bir kere oynadım. Direkt tekte geçtim. Sonra bir tane daha başarı açılmıştı. Biliyorsunuz öbür videomuzda o boss'u Allah. O boss'u diğer videomuzda iki vuruşta geçmiştik. İki tane de geçmiştik. İki deneyişte yani. Evet, direkt geçtik levelimizi. Bir sesini açayım bir dakika. Ses olmadan kötü oynuyorum. Evet. Şöyle. Siz belki duymazsınız sesini. Ama ben duyuyorum arkadaşlar. Burada bir şeyi tekte geçtik. Allah.
Direkt gidiyorum. Dikkat. Şöyle. Yok, oradan geçemiyor mu? Evet. Checkpoint'imizi de aldık. Evet. Bitirdik galiba bu levelde. O yıldızı da alınca bitiyor. Yok, bir tane daha yıldız var. Evet, bu levelde hızlıca geçtik. Mükemmel gidiyoruz. Ha, gel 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 yavrum. Allah. Hızlıca gitti ama. Benim suçum değil. Bu salağın suçu. Allah. Canım gitti. Onun yüzünden canım gitti. Şöyle şey. Boom. Şuraya çıkamıyorum. Gıcık oldum ona. Gel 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 gel. Gel de bir kafanı yarayım. Tabii kafam varsa. Aha bak. Burası bayağı zor. Diyeceğim, ben tekte geçerim. Umarım. O tekte geçtim. Allah. Düşmeyeyim de. Bak, başarının kilidi açıldı diyor ve kasmaya başladı. Buraya geçtiğim için. Zordu, tekte geçtim. Ayda biraz farklı olmuş. Biraz daha uçuyormuş gibi olmuş. Bu arada arkada ayda kare. <gasps> Bak abiciğim, burası çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Tekte geçtim. <laughs> Çok zor dediğim yerleri tekte geçiyorum ya. Burası da kolay diyeceğim, şimdi geçemeyeceğim. Evet. Bu sefer videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bir ne kadar olacağını bilmiyorum işte. Bir tane video vardı atmadığım galiba. O şeydi. 20 dakika yapmıştım videoyu ilk kez. <clears throat> Direkt geçiyoruz bu arada. Acaba hangi level geldik? Artık diğer topa geçsek mi? Ben de ilk kez oynayacağım o topla. Belki siz bilmiyorsunuzdur ama. İlk kez oynayacağımı. Kimse bilmiyor halimi. Ah. Oradan bir de zıplayamadım. Görmüşsünüzdür. Şöyle. Mükemmel. Yes. Yes. Allah. <laughs> Böyle bir başarı mı vardı? Allah. Buradan düşmeyelim. Aşırı korkuyorum. Yes. Yes, geçtik.
Allah bak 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 bak. Burada oyunu durdur. Burası bayağı zor çünkü. Tekrar girelim. Şimdi full canımız olsun. Aha aha. Aya. Aya. Allah. Çok az kalmıştı ha. Tekte geçiyordum orayı. <laughs> Ya nasıl geçmedim lan? Bu level aşırı zor. Geçmek istiyorum. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir bölümdür ya? Bu levelde bir de o şeftali topu nasıl açıyorsak. Oha! Oha, ben ilk kez burayı altında geçtim. Bu arada video boyunca tek yenildiğimiz yer burası. Aha. Bizim reis kare gelmiş. Allah belanı. Ey Allah'ım yarabbim. Bir de onu geçmeyi biliyorum. Arkadaşlar şimdi devamında bir topla oynayacağım. Artık ismi neyse. Mersin topu muydu neydi? Ben şu meşhur bug'ımızı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi Mersin topu mudur artık, üzümlü top mudur? O topumuzla devam edelim burada. Evet, reis geldi. Oha lan, güzelmiş. Of. Güzel görünüyor. Üzümlü top. Üzüm. Üzüm bir tane elektrikli kareyi yeniyor. Bunu kitaba çıkarım ben de diyecektim. Hop. Üzüm top. Bir de şey var. Başka bir tane daha top var. Şeftalili. Böyle beleşçilik yapacağım. Şaka şaka, biz beleşçi değiliz. Evet öyleyiz. <laughs> Orada bir tane zaman şeyi vardı. Onu almam mı gerekiyordu acaba? Yok, gerekmiyordu. Yok, gerekiyormuş. <laughs> Beleş. Bak bu çok uzun sürecek. Ya hayır. Ya ben her yeri altına geçmek istiyordum ya. Arkadaşlar ben o bölümü geçip geliyorum ya. O bölüm altında geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hem de şey yapmayı oraya altında geçmeyi başardım. Şimdi devam edelim. Şöyle.
Hayır be. Ya ne güzel geçmiştim burayı. Çok korkuyorum buradan bak. İşte bu. İşte bu. Geçtim burayı. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oh yeah. Buraya geçeceğiz. Buradan uç yavrum. Oh. Hayır. Oh. Geçtim. Geçtim vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Vallahi geçtim. Video kaç dakika olmuş? 9:55. Tamam iyi. Daha geçeriz. Bir dahaki videomuzda da boss'a gelir miyiz ki? La birkaç şeyde, birkaç videoda Red Ball 4'ü bitirdik anasını satayım. Bu neymiş? Evet, hiç konuşmadan gidiyoruz böyle. Yani ne var ne yok. Evet. Şöyle. Bak bak. Bak sen şuna bak. Bak. Ya düştüm ya. Arkadaşlar şu meşhur bug'ımızı yapıp geliyorum. Ya onu istemiyorum. Param yok. Selamun aleyküm arkadaşlar. Geri geldim. Hadi devam edelim. Çok değişikti. Vallahi çok değişikti. Gene mi burayı yapacağım? Ama artık 2 canım ya da 3 canım yok. 5 canım birden var. Şöyle zıpladım. Üzüm gücü. Üzümlerin gücü adına. Allah belanı orayı. O yıldızı alacağım. Aldım. Şimdi bir de geçsek. Geçeyim hadi. Hadi yürü. Üzüm gücü. Oha değiyordum. Ucu ucuna geçtim bu arada. Ben ona görünmesem bile o kendisi yapıyor mu öyle? Şimdi deneriz. Yo. Ona uzun süre falan mı dur? Oha. Ne oldu lan orada? Yanıma geliyordu. Oyun bug'a girdi.
Hayır ya. Hayır ya, bu olamaz ya. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. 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 Hadi lan. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. Böyle yapacaksın. Ne oldu lan? Bir an kastı, korktum. Evet, burayı hatırlıyorum. Mükemmel. Şöyle zıpladık. Uy. Lan alacağım ki ben onu. Ben burayı hatırladım. Of, çok iyi. Şimdi şunu bekleyeceğiz. Bir tane şey gelecek. Araba gibi. Gelsin asansör. Heh, geldi. Zıplayınca geldi. Fark ettiyseniz. Ya. Bir de bunun zamanlaması var. Bu durdu ya. Şimdi zıplayacaksın işte. Böyle olunca daha iyi oluyor. Şöyle. Uf. Başarının kilidi açıldı dediği için kasmaya başladı. Niye kasıyorsun? Tamam, başarının kilidi aç. Atlama yapıyor. Hiç gelmiyordu. Maşallah. Hadi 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 hadi. Hop. Exit. Oğlum buradan da geçmezsin yani. Evet, şimdi hatırlıyorum. Yüksekte çıkış yeri var. Uf! Çok iyi. Durduralım burada. Kaçıncı levele geldik lan? Bayağı level geçtik de. 14 dakikada. Oy. Bayağı level <laughs> geçmiş işte. Ha. Bir dahaki levelde, bir dahaki bölümde şey geçeceğiz arkadaşlar. Şu en sondaki boss'u yeneceğiz. Bana hava atan boss'u. Manyak boss. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne diyeceğim unuttum. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Ha işte bugünkü ikinci video oldu. Onu söylemeyi unuttum. Hadi bay bay.